Vural abi.
Dur şunlara söyleyeyim bari. Ulan çatıda dursun da onu.
Vural abi.
Kardeşim ne yapıyorsunuz? Şu villa çatıya bir çıkın da şey olsun ya.
Abi nereye Ya.
Villa, villa çatıya bir gidin.
Abi nereye istiyorsun?
Ben villa çatıya silahlı çıkma taktiği göstereceğim. Size orada karşılayayım. Ben silah alıp aş- yukarı aşağıdan çıkacağım yukarıya.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam gidiyorum.
Ha, adamsın, adamsınız lan. Hadi bekliyorum.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Bugün inanılmaz güzel bir taktik göstereceğim. Gerçekten bu taktikle bir sürü beleş kill alabileceksiniz. Yani inanılmaz güzel bir taktik. Efsane bir taktik. Bildiğiniz böyle herkesin yatıp uyuduğu böyle villa çatıya muhabbet sohbet ettiği, makara yaptığı villa çatıya ve kimsenin silahı olmadığı için birbirini vuramadığı o villa çatıya silahla nasıl çıkacağız? Bunu daha önce yayında gösterdim ama şimdi daha detaylı bir şekilde göstereceğim yapamayanlar için. Nasıl çıkarız? Bunu göstereceğim dostlar. Gerçekten süper bir taktik. Şimdi uçakta bana seslenenler vardı. Onlara söyledim ki onlar çatıda dursunlar. Hani onlar da böyle bir şaşırma tepkilerini falan alalım onların. Dur orada, dur orada, ben çıkacağım. La atlama ya, niye atlıyorsun? Niye atlıyorsun? Diğeri atlamasın, sen atlama bari. Atlama.
Atlama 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 diyor.
Heh aynen. Atlama atlama kankam, atlama. Bakın dostlar, hizama iyi bakın, tamam mı? Zaten bir kez değil birçok kez göstereceğim. Şimdi tam buradan kaykaya biniyoruz. Şöyle sağlı sağlı bak, şunun ucundayken zıplamaya basıyoruz. Şöyle bu havadayken de sürekli basın zıplamaya ve aslında var ya çok daha, bak tam ucunda durdum ya arkadaşlar, aslında çok daha kolay çıkılıyor. E inmiş bu. İnmiş bu topik. <laughs> Topik demeyeyim, dur ayıp olur. Tam şu noktada ateş ettiğim nokta var ya, bu noktada zıplamaya basacaksınız.
Görüyorum.
Havada da zıplamaya basacaksınız, tamam mı? Havada da oradan uçtuktan sonra havada da zıplamaya basacaksınız. Bekle.
Tamam.
Sen bir git. Tamam. Bir dakika. Bak tam şuradan. Uf işte bu, bak bak bak, ta nereye kadar uçacağım bak. Havada da basıyorum. Abi resmen ortasına karışıyoruz. Hiç zorlanma yok. La bu arada daha bu oyundan kill falan çıkmaz. Siz beni vurun da ben başka oyuna geçeyim ya. Yeni bir oyuna geçeyim.
Bir şey diyeceğim abi, sen bu video atacak mısın sen?
Atacağım tabii, bugün atacağım.
Yeminle bak çok ayıp olmaz mı abi ya?
Lan niye ayıp olsun? Ben istiyorum zaten, canımsın, vur. Vur kardeşim benim, acıma.
Tamam abi.
Ağzıma çak. Haydi Allah'a emanet olun dostum.
Kralsın abi. Vur dedi.
Sen kralsın kardeşim benim. Eyvallah, hadi görüşürüz. Biz de yine ele geçelim.
Herkes villa çatıya gelsin. Herkes villa çatıya gelsin. Bütün herkes villa çatıya gelsin. Bütün herkes villa çatıya gelsin.
Onun Vural Üzül. Lan lan Vural Üzül. Lan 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 Sezer Sezer Sezer.
<laughs> Ne oluyor lan?
Vural Üzül biliyor musun? Kara Vural Üzül geri zekalı YouTuber.
Ne oluyor burada böyle?
Abi.
Hey. <laughs> Ne haber abim, ne yapıyorsun?
Vural Üzül.
<laughs>
İyi abi sen.
İyi ben de lan, ne tatlı tepki verdi ya. <laughs> Abi. Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Enfes, mükemmel, süper ötesi, harika, müthişmel taktiğimizi gösterdiğime göre artık şu yargıyı bir açalım. Bak, vakti geldi, vakti geldi. Şuradan hemen silahlarımızı toplayalım. Vakti geldi değil mi dostlar? Bence geldi yani. Şöyle seri bir şekilde hemen silah almak istiyorum. Silah, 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 silah. Aha. Gel öyle. Çok güzel durdu be. Var ya, tam böyle Uzi spreyimin esiri oldu. Valla uçakta da seslenen kardeşlerimiz vardı ama umarım onları vurmam ya. Hey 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 topik. Aha. Zıpladı mı o? Tamam bak bu, <laughs> bu kardeşlerimiz işte. Bu kardeşlerimizdi kesin. Alo, sesim geliyor mu? Türk müsün? Türksün değil mi? Kankam Türk müsün? Adam var. Senden mi la bu yoksa? Senden mi? Kal la konuşmuyor ki sen. Türk sen zıpla, Türk sen zıpla. Türk sen zıpla. Türk sen zıpla. Heh, tamam.
Abi sen misin abi?
Benim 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 tabii ki.
Vural abi sen misin?
Benim tabii ki de. Siz burada durun, ben şu aşağıdaki topikleri vurup geliyorum. Valla buralarda fight fightladılar ama kimse görünmüyor. Neredesiniz lan? Nerede bu topikler ya? Arabiko topiko. <laughs> Ses var önümde. Gördüm. Kör oldum, kör oldum. Öl artık. Abi o... Bir dakika. Tamam. Aha. Kanka. Güzel kardeşim, bir sabit durur musun artık? Bir sabit. Ağzıma etti. Canıma bak topik. Ne vuruyorsun? Adeta venişle yıkanmış gibi. Bizim kardeşlerimiz ne yaptı acaba? Orada bir fight sesi çıkmadı değil mi lan ben savaşırken? Sağda bir tane silah sesi duydum. M dördü de alalım abi, ikincisi ol. İki tane G otuz altı C saçma olur ya. O zaman bari ben bu el dostlarıma hem G otuz altı C hem dört yüz on altı sprey show yapayım da gözleri onların bir bayram etsin ya. Bizim kardeşlerimiz nerede acaba? Hey sesim geliyor mu? Hey hey alo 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 sesim geliyor mu? Neredesiniz? Nerede bunlar? Hey sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Aha bunlar mı lan? Bunlar galiba. Ya bu ooo bunlar değil. Bunlar değil. Of canıma bak. Canıma bak. Can basmam lazım hemen.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, dört kişi var, sakın çıkmayın.
Abi sesim geliyor mu?
Sakın çıkmayın, dört kişi var çocuklar. Ben halledeceğim bir dakika. Oğlum bak. Sabaha kadar orada üçüncü şahıs yapacağını bildiğim için şöyle arkasından biliyordum. Havalı isyan. Deminden beri adam vuruyordun. Al sana hava. Senin havanı söndürürüm ha. Arkadaşı gidiyor oraya bak şimdi. Şimdi orada kaldırıyorlar. Tamam bu bir. üç etti. Gördüm sonuncuyu da. Gel öyle.
Tamam, tertemiz abi. Tertemiz cillop gibi. Mis gibi, mis gibi, mis gibi, yemin ederim tertemiz. Çocuklar tamam, tehlike atlatıldı. Artık te... <laughs> Nasıl zıplıyorlar? La çekirge misiniz siz? Gelin gelin. Tanırsın çekirge gibi ikisi de aynı anda durmuş zıplıyorlar sadece ya. Allah'ım güzelliğe bak. Bu kardeşlerimizle bir veda yapalım. Kardeşim ne yapıyorsunuz? İsimler ne? İsimler ne? İsimler ne? Söyle bakayım.
Yusuf Aras.
Yusuf. Aras. Kardeşim memnun oldum.
Aras.
Kardeşim benim bol bol kill almam lazım, tamam mı? Biz burada ayrılalım. Siz lütfen hayatta kalın. Tamam mı? Yaşayın. E, oyun sonunda bir şeyler yaparız, eğlenceli bir şeyler. Olur mu?
Tamam abi.
Tamam. Tamam o zaman süper. O zaman e, gelin adamları lootlayın. Bir sürü loot bıraktım ben size burada.
Yo, tamam. Yo abi sen git, biz loot yaparız, biliyorum buradalar.
Ta- Tamam siz hepsini lootlayın. Hadi ölmeyin ha, hayatta kalın, tamam mı?
Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi dostlar görüşürüz baba. Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Kill alacağım. Ka- <laughs> Karşılar hayatta kalsın da gerisi kolay. Hemen seri bir şekilde gidelim. Dur la şu aşağıdaki garajdan araba alayım ben. Aşağıdaki garajda araba var mıydı dostlar? Siz bilirsiniz, görmüşsünüzdür ama ben inanın dikkat etmedim. Hemen ona bakacağım. Aha. Bu ne? A F K dur. Aha bu bot değil. Eminiz bu Azeri bir kardeşim benim. Azeri kardeşim A F K duruyor. Ya A F K duruyordu ya da bilmiyorum. O ne? Bu ne lan? La burada durup saçma sapan durup ins- duran insanlar var. Bir de yüz level R P'si falan var bunun. Bu ne? Arkamda. Aha. Bu ne? Ne oluyor? Bir dakika. Kanka. Hiç ölmeyeceğim sandım ha. Arkadaşım falan çıkıp. Abi. Neler yaptım ya. Düşen bir adama bir şarjör mermi harcayan tek kişiyim ya. Yemin ederim. Bunu Dines Rekorlar kitaplarına yazın. Dines değildi galiba. Gunes'ti galiba. Neydi lan? Ne Nes'ti lan? Bir şey Nes'ti ama. Unuttum. Neyse tamam. Vallahi dostlar size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim oyun beni sevmiyor. Bak bir soğuk dalgası geldi geçti bile. Ben full kaydım. Alana doğru kaymakla uğraştım sadece ve aha da şu gördüğünüz jet ski mi ne, ne ski artık <laughs> bilmiyorum. Jet ski'yi buldum. Kar ski mi lan bu? Ne ski bu? <laughs> La böyle deyince çok komik duyuluyor ama böyle ne yapayım, adı bu. Türkçe adı kar motoru değil mi? Şimdi bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum bu arada. Tribine girmeyeceğim. Tamam, kar motoru. Bu arada inceyi umarım yakalamışsınızdır ama ince ski ile alakalı değil. Türkçeyi bilmiyorum falan gibi. Ne topik insanlar var ya. Neyse tamam, o konuya hiç girmiyorum. Burada özellikle kız arkadaşlarımız bilirler bu olayı. Sahanda yumurta. Hadi bakayım. Tamam şimdi bak şu ileride Kozmodrone'da bir ateş yakmıştı. Ulan önceki ateşte hiç kimseyi rushlayamadım. Aha. Bana birisi susturucuyla sıktı. Kanka bak şöyle bir sorun var ki sen bana gelmek zorundasın bu arada. Sana kötü bir haberim var. <laughs> Kanka sen bana gelmek zorundasın. Ne oldu? O iş ne olacak peki? Bu konuyla ilgili ne diyor kanka? Neredesin acaba sen? Ee, nerede bu? Aha gördüm seni. O çok uzak lan ora. Bir dakika yatacağım. Çok uzak çünkü.
Ağaçtan göremiyorum ki. Bir canı var bu arada. Bir mermilik kişi var. Gördüm. Tamam. Nice bro. Kankam sen bana niye susturucuyla sıkıyorsun oradan buradan? Gün gelir hesap döner. Neyse devam. Aa, gün gelir hesap... Bu adam... Bu ayrı mesele de dur. Gün gelir hesap döner dediğimde döner dönmez. Bunun devamını bilenler yorumlarda bir söylesin bakalım. Görelim kaç kişiyiz. Vallahi dostlar bu ateşe baktım da ben. Bu ateşte kimse yok abi. Bu ateşte kimse yok bro. Bu ne lan? Aha. Size bir şey diyeyim mi? Ora üç yüz metre var ama atarım abi. Bir dakika. Abi ip gibi atıyorum. Ha. Woo! Orası üç yüz metre var mı orada? Yatmıyorduk da eğiliktik. Of çok güzel, iki tane headshot aynı anda girdi. Ama ip gibi atıyordum, daha önce ölmeliydi. İp gibi attım biliyor musunuz mermileri tam koşu yoluna. Çok temiz spreydi be. Çok temiz spreydi be. Kaç metre lan ora? Ama tam oraya atamadım. iki yüz yirmi diyor. Biraz, bir de biraz gerideydim. Bir de ben tam oraya atamadım arkadaşlar. Ya ortalama üç yüz metreye yakın bir şey. Aha ileride bir fight var. üç yüz metreye yakındı yakındı. Her türlü yakındı. Ne oluyor burada böyle? Ne bu böyle? Aha. Oha bir dakika. Allah ben çok kötü kaldım. Çok kötü kaldım. Ay elim ayağım birbirine dolandı. Bir dakika. Şurada bir free kill var. Onu bir önden. Şunu bir araklayayım da sizin icabınıza bakacağım. <laughs> Şimdi sıra sende. Kanka beni mi yakacaksın? Kanka beni yakacak adam da anasının karnından doğmadı ama yine sen bilirsin. Çünkü niye? Bir dakika. Türk bayrağı mı diye anlamaya çalıştım da değil. Bak öyle. Ama bir yere bak da çatışalım ya. Bu arada arkadaşlar deminki lafımı ego olarak algılamayın. Tabii ki ben de herkes vurabilir. Sadece işte laf olsun diye. Yoksa hiç öyle bir egom yok. Kanka. <laughs> Yandı. <laughs> Yandı. Abi adam kendini yaktı. Işıkları kapattık. Bundan sonra bizi bulmak isteyen kendini yaksın hadi bak. Bu arada üç kişi mi kaldı? Aha kalanlar bizim çocuklar mı la acaba? Bizim çocuklar öldü mü? İsimlerine de bakmadık ya. Kim öldü kim kaldı. Neyse bir bakalım bakalım. Vallahi arkadaşlar ufacık safe zone'da kış şu anda yani. Soğuk, aşırı soğuk var ve e, ateş yakan yok. Kalan iki kişi. Çok şüpheliyim açıkçası. Şu drop'u bir bakayım. Yani ateş yakmalılar şu anda. Birisi varsa ateş yakması lazım. Drop'ta ne var? M K var. Ya bu saatten sonra alacağım herhangi bir silah işime yaramayacağı için drop'ta tavuk onlarda. Almıyorum. Aha bir tane ateş yaktı lan. Dibimde ateş yandı. Aa bak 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 burada. Bizimkiler mi acaba? Kardeşim siz misiniz? Alo. Ses geliyor mu?
Abim siz misiniz? Bunlar bizimkiler değil. Bizimkiler olsa ses verirdi. Aha bandaj sarıyor. Geliyorum. Bir dakika. Allah belanı. Abim çok özür dilerim. Ulan ses verin dedim. Niye vermiyorsun ses? Çok özür dilerim. Allah beni ne yapmasın da. Neyse sona kaldık birlikte ama tava savaşı yapardık. Diğeri ölmüş demek ki. Kardeşim şu anda bu videoyu izliyorsun. Biliyorum. Senden vallahi bütün kalbimle özür diliyorum abicim. Lütfen beni affet. O ne? Ne bu şimdi? Lan direkt sona kalacaktık kardeşimizle ya. Aga be, şu an kendimi o kadar kötü hissettim ki dostlar. Dünyanın en suçlu insanı falan gibi hissediyorum şu anda kendimi. Vallahi bak. Abim çok özür dilerim be. Bu öpücük demin vurduğum kardeşime ve siz güzel dostlarıma gelsin. Burada olduğunuz için kocaman teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.